Ekim iki bin on dokuzda, yani bundan tam altı ay önce, önce Tarım Orman Bakanı çıktı, dedi ki Türkiye'ye artık hayvan ithalatı yapmayacağız. Yani kırmızı et ithalatı, hayvan ithalatı yok. Sonra A K P Genel Başkanı aynı ifadeleri kullandı. İthalat yok. Ama biz takip ettik. Bu süreçten sonra Türkiye'ye ciddi anlamda besilik hayvan ithalatı yapıldı. Geçtiğimiz günlerde on bin hayvan Mersin Limanı'ndan giriş yaptı. İskenderun Limanı'ndan giriş yaptı. Kapıkule'den giriş yapan hayvanlar var. Gemilerle, konteynerlarla Türkiye'ye hayvan girişi yapılıyor. İthalat yapmayın dedik. Çünkü ithalat hiçbir fayda etmiyor. Besici kan alıyor. Sonra depolar dolu dediler. Ne zaman dediler? Koronavirüs çıktığında bundan tam bir buçuk ay önce Tarım Orman Bakanı çıktı. Depolarımız ağzına kadar dolu, merak etmeyin, kriz olmayacak dediler. Biz de dedik ki evet, kriz olmayacak. Çünkü siz zaten ithalatı yaptınız. Türkiye ithal buğday, ithal makarnalık buğday, ithal ayçiçeği, mısır, her şeyi ithal etti. Ama dedik ki Kasım Aralık aylarında sıkıntılar olacak. Evet, şimdi üç gün önce kararname çıktı. Türkiye bir milyon ton buğdayı sıfır gümrükle, yani gümrük vergisi ödemeksizin ithal edecek. yedi yüz bin ton arpa, yedi yüz bin ton mısır, yüz elli bin ton baklagil, yüz bin ton pirinç. Demek ki biz haklı çıktık. Sonra ne oldu? Sonra aynı gümrük vergisi düşürmelerini, indirmelerini ayçiçeğinde ve onun ham yağında yaptılar. Yani şunu demek istiyoruz. Bu kolaylıklar neden Türk çiftçisine yapılmıyor? Neden Türk çiftçisinin destekleri ödenmiyor? iki bin on dokuzun destekleri hala yarısı ödendi. iki bin yirminin desteklerini ödeyin diyoruz. iki bin on dokuzun desteklerini tamamlayın. iki bin yirminin desteklerini de bu kriz ortamında ödeyin ki çiftçimiz para kazansın. Hala aynı zihniyet. Hala başka ülkelerin çiftçilerine para kazandırma mantığı var. Bu son derece yanlış. Kendi çiftçimiz dururken, kendi çiftçimiz borç içinde yüzerken, üretim yapmayı düşünemezken neden başka ülkelerin çiftçileri akla geliyor?